Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte size Brawl Stars'ta gelen yeni güncellemeyi göstereceğim arkadaşım Egan'la. Arkadaşımla bazı sorunlar yüzünden yazışmak zorundayız. Egahan yani arkadaşlar birkaç tane sorun oldu. Ondan dolayı ben de çözmeye çalıştım. Elimden geldiğince size konuşmalarımızı göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlk önce şeyden başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar, oyunu ilk güncellediğinizde burada size bir tane ücretsiz ödül verecek. Gördüğünüz gibi burada yeni gelen Koala Nita'mız var. Sonra burada skinlerimiz var. Ve burada gördüğünüz gibi Miri P var arkadaşlar. Gördüğünüz arkadaşlar bir de seçtiğiniz karakteri beyaz kutuya gösteriyor arkadaşlar ve bu yeni geldi. Ve arkadaşlar herkesin merak ettiği ve benim de en çok merak ettiğim şey de Miri P arkadaşlar gizemli. Yani bir ayda yok iki ayda iki tane Miri, iki tane gizemli geldi arkadaşlar. Şimdi size yeni modu tanıtacağım arkadaşlar. Adı sıcak bölge. Arkadaşlar burada kendi havamızı rakip takıma karşı korumaya çalışıyorsunuz. Yuvarlak bir şey var. Bekle bir dakika arkadaşlar. Ben ne girmiştim? Arkadaşlar burada zaten oyuna girdiğimizde mantığı anlayacaksınız. Arkadaşlar burada rakip takım eğer biz iki kişi ortayı koruyorsak ve rakip takım gelip bir tanesi oraya konarsa gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle değişik bir oyun modu ve bir alıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunun bitme süresi yok. Öyle diyeyim ben size. Yani bitme süresi yok. Sınırsız arkadaşlar. Sadece şey lazım.
Güçlü oynamanız lazım. Evet, yani ortayı geçtiler mi, bir de 15'i geçtik mi bize iki kat hız falan filan verdiler. Gerçekten çok güçlü olduk. O yüzden ilk başlarını ve sonrasını hiç düşünemiyorum. Arkadaşlar ben bir videoda kendim, eğer anlamazsanız kendim çekmek istiyorum. Ha! Arkadaşlar ya bir puan kazanıyordum. Arkadaşlar o daire bir kere şey olduğunda, evet arkadaşlar bakın. Bu daire tam oraya geldiğinde bir puan aldık. Ama eğer siz 10 kişi olsanız da ve gördüğünüz gibi iki kat puan başladı. Ve bu çok kötü bir şey arkadaşlar. Eğer yeniliyorsanız bir verirken şimdi 2 veriyor arkadaşlar onlara ve daha güçlü oldukları için zaten yenmemiz mümkün değil. Biz 16 falan yaptık ama adamlar helal olsun 22, 23, gözleri açık olsun. Gözleri açık olsun, ne diyelim artık. Yenildik arkadaşlar. Ya size oyunun mantığını anlatabildim mi bilmiyorum. Arkadaşlar ben size arkadaşımla yeni bir hesap varmış. Hesap birazcık da hesaplaşma girelim diyor arkadaşım. Leon'un 9 yaptım arkadaşlar. Ama yıldız gücü çıkarmayı beceremedim. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Elimden geldiğince şey yapmaya çalışıyorum. Arkadaşım bir hesabı olduğunu söyledi dediğim gibi. Ve bu hesabı aranızdan birinizde çekilişte verebileceğimizi düşünüyor yani. İlk çekilişimiz olarak. Yani ben de düşündüm bir 4000 kupa kasalım. Şu güzel bir karakterleri olsun. Bir efsanevisi olsun falan filan. Hatta belki arkadaşlar değişik bir yöntemle düşünebilirim. Yani arkadaşım hesabını satıyor. Kardeşinin.
Onun hesabını alıp size çekilişte verebilirim. Çok süper bir hesap. Kurulmak arkadaşımın. Ve şey var. 3 tane efsanesi var. 10.000 kupa. Güzel bir hesap. Yani size verebilirim. Belli olmaz. Ama güzel bir like gelirse. Bu arada Ömer beni izliyorsa zaten çok iyi biliyordur. Hadi biraz bir Leon Show atmaya çalışıyorum. Ha, bu videoyu eğer Ömer veya arkadaşlarım izliyorsa, manyak sen de mi leş kargayı aldın? Arkadaşlar şu anda herkes benim peşimde resmen ya. Herkes Crow'u maxlıyor ya. Ben de şu lanet olası Leon'u maxlayamadım ya. Ya 9 ne ya? 9 ne? Ya arkadaşlar böyle internet gitmesini de hiç sevmiyorum. Duvarlar kalın. Şu internetin USB bağı geçmiyor. Arkadaşlar niye uzun uzun zamandır şey gelmiyor? Arkadaşlar çok yoğunum. Bilmediğiniz üzere 5. sınıfa başladım. Benim için bu çok zor bir şeye resmen dünya başkanlığına seçilmiş gibi oldum. Benim için çok fazla sıkıntı oldu. Üstesinden kalkabilir miyim fazla bilmiyorum. Ama kalkmaya çalışacağım. Yani ama eğer kalkarsam bu süper olacak arkadaşlar ve size video gönderebileceğim. Ve biliyorsunuz bu benim için daha iyi olacak ve sizin için daha iyi olacak. Çünkü biliyorum sizleri bazılarınız beni sevmeseniz de bazılarınız ara sıra beni izlemeyi seviyor. Hastayım. Ara sıra Alper izliyormuş bizim reis. Alper, ben niye erkene gelmiyorum buna sana buradan söyleyeyim de sonra madem video çekiyorsun da niye gelmiyorsun deme. Kanka ben hastayım gibi hissediyorum kendimi, nasıl desem.
Yani şimdi suya çıksak hasta olacağım. Hastayım zaten de. Neyse boş ver. Anladın sen. Hadi son elimizi atalım. Onda da şey atalım abi. Gel madem yeni yeni gelmiş arkadaşımız. Arkadaşlar ve sizi güncellemede buraları göstermedim. Bir dakika. Ha, Tara'nın sesi gitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yükseltme aşağı indi. Gördüğünüz gibi şeyler deneme, seç, karakter bilgileri, rütbe ve gizemli olup olmadığı, dövüş ne tür olduğu ve adı yazıyor arkadaşlar. Sol seviye, yıldız gücü falan yazıyor arkadaşlar. Artık sağda oluyor. Sis bombası gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi böyle gözüküyor ve yıldız gücü olduğunda arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki kilit kırılıyor. Bunlar biraz daha uzun. Evet arkadaşlar son maçımızı giriyoruz. Size göstermediğim bir şey olursa lütfen söyleyin. Ve müzik çok güzel olmuş arkadaşlar. Ay miskinler geldi mi? Size göstereceğim. Hatta birazdan size Panda Nita'yı da göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi şu anda ortadayız. Ortayı koruduğumuz için bakın onlar aldı. Yuvarlağı çizgiye değdirdikleri o dolan yuvarlağı değdirdikleri anda ben kazandım. Gördüğünüz gibi deli şu anda orayı koruyoruz. Deliye her tamamladığı anda gördüğünüz gibi sen burada şey gidiyor. Şey canımızın azalmamasını sağlıyor. Ve böylece kolayca sayılabiliyor. Burayı şu anda güzel gidiyoruz. Bir kişi öldü, bir kişi öldü. İki kişiler üstümüze atladılar. Şu an kazanma şansları var. Hızlı gitmesi lazım. Biz de geldik. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Kankimizi tek buldunuz da mı sataştınız oğlum? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Biz bayağı uzaklaştık ha.
Oyun kalktı oynamamı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir zaman sonra herhalde 15, aynen 15, 15. Yani 15'i geçtiğinizde şey veriyor arkadaşlar. 2 kat hız, nasıl desem, hız, bir nevi hız veriyor arkadaşlar. Ve bu hız size bir puan alırken artık 2 puan almaya başlıyor. Ve bu iki kat çok işinize yarıyor arkadaşlar. İki kat arkadaşlar sizin bayağı işinize yarıyor. Nasıl desem, yeniliyorsanız sonunculuktan birinciliğe yükseltebilir yani. Size öyle diyeyim. Arkadaşlar size şu skinleri göstereceğim arkadaşlar. Sonra da artık Supercell'in yeni yeni olan eski skinlerini göstereceğim. Ama arkadaşlar değerli Max, yani bir şey yok. Gördüğünüz gibi salçalar atıyor. Yuvarlandırdığını da şey. Ha arkadaşlar benim değerli Max da ondan şu anda böyle yanıyor. Yoksa şeye girdiğinizde Max olmuyor. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bilgisayarım açıkta. Şarjı ısınmış biraz. Onu şey yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir skin. Ben bunu almayı düşünüyorum. 3 taş. 3 taşım kaldı yani. Bir şeycik olmaz. Hatta benim önümde yarış var. Yarışa kalırsa <clears throat> yarışta şey yapmak istiyorum. Almak istiyorum. Yok ya, ben videoda alırım peki. Evet arkadaşlar, sıradaki skinimize geçelim. Sıradaki skinimiz Aslan Dansçısı Brock. Deneyelim. Arkadaşlar bu zaten çok bilinen bir şey skin. Arkadaşlar ben size bir tane de komut şeyi vereceğim. O bunu değiştirmişler biraz. Arkadaşlar ben size bir şey vereceğim. Bir hile yükleme yolu. Yani adamlar hani size TikTok'ta falan TikTok şey yapabilir. TikTok izliyorsanız orada adamlar size Kalp atanlara hilenin linkini vereceğim diyorlar. Vermiyorlar. Arkadaşlar ben onun linkini değil aslında komutlarını yazacağım. Ama linkini arkadaşıma sorup eğer onun linkini çıkarabilirse hatta ben deneyeceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar olmazsa ben zaten yorumları okuyorum mutlaka arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Oradan onu yapacağım. Gördüğünüz gibi aynı. Sadece patlama eklemişler. Ve Ajan Colt. Bunu göstermemize gerek var mı ya? Gösterelim gene. Arkadaşlar ne atıyordu ya bu? Bu ne lan? Ya şöyle nasıl desem. Para çuvalı atıyor lan bu. Yok. Nasıl bir alt lan bu? Para lan bu. Para bu, anladım ben. Para atıyor arkadaşlar. Paranın rengini değiştirmişler, anlamasınlar. Bakın vurdukça zaten altın parası çıkıyor. Oo arkadaşlar bakın. Bakın ultisini attığımda altına bakın. Acaba ötekinlerde de mi böyle lan? Merak ettim, bekle. Bekle. Yok, bunu göstereceğiz, bunu yapmayalım. Bunda bir gece cadısı Mortis'te var, onu biliyoruz. Yani Mortis'te var, o garanti. <clears throat> Onu biliyoruz. Yok yok, ona özel bir şeymiş. Evet arkadaşlar, Koala da yeni gelen bir skin. Sizinle birlikte göreceğiz. Attığı şey gene aynı. Zaten hiç değişmiyor. Özel hayvan efekti falan. Evet, gördüğünüz gibi. Peki nasıl desem, DJ'ler gibi. Dön lan bu tarafa doğru. Gel lan şuraya. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Görmek için. Arkadaşlar hani nasıl desem. Böyle havalı insanlar olur ya böyle. Sokaklarda dolaşırlar manyak manyak. Diskocular falan olur. Ona benzetmişler. Yani başka bir şey değişmemiş.
Evet arkadaşlar, benden bu kadar yani. Hiç bir şey diyeceğim yok. Like atarsanız sevinirim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.